Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Baran artık Cevahir'in sonunu getirsin ve artık ailesiyle çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hasan'ın ise artık sonunu Fırat getirsin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran ile Kudret Bey Fırat'ı affettikten sonra Hasan bunu duyunca deliye dönecek. Çünkü Hasan'ın tek amacı bu ailenin dağılması ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Baran ise artık evladını kucağına almak için gün sayacak. Ve bir yandan da çocuk doğduktan sonra neler yapacağını öğrenmek için oyuncak bebekle Dilan'a yardım edecek. Ve Dilan da Baran'ın çabalarını gördükçe, gün geçtikçe ona daha çok bağlanmaya başlayacak. Ve en son Baran'la konuşup artık Fırat'ın konağa gelmesi için elinden geleni yapmasını isteyecek. Ve Baran da Dilan'ı kıramadığı için babasıyla konuşup artık Fırat ile Gül'ün konağa gelmesi için onları affetmesini isteyecek. Ve bir yandan da Azade de her zaman Kudret Bey'e baskı yapacak. Ve Baran ile Kudret Bey artık baskılara dayanamayıp Fırat'ı affedecek. Fakat Dilan en son Gül ile konuştuktan sonra Fırat'ın yurt dışına gideceğini öğrenince deliye dönecek. Fakat sonradan Kudret Bey ve Baran'ın Fırat'ı affetmesiyle Fırat yurt dışına gitmekten vazgeçecek. Fakat yeni bölümlerde Cevahir büyük bir ihtimalle artık hapishaneden kaçacak. İyi seyirler, hoşça kalın.